Videomuza hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizimizin yeni bölümünde yine heyecan dolu sahneler bizlerle olacak. Ferit ve Seyran yeni bir başlangıç için el ele verecek. İkili için güzel, mutlu ve eğlenceli günler göreceğiz. Fakat Ferit yalıya dönmek istemeyecektir. Dedesiyle yaşadığı sorundan sonra kimseyi görmek istemeyecek. Fakat Orhan yaşanılanlardan ve dedesinin başına gelenlerden Ferit'i haberdar edecek. Dedesinin durumuna çok üzülen Ferit ve Seyran soluğu dedesinin yanında alacak. Ferit kendisini dedesine affettirmek için çabalayacak. Diğer taraftan Kazım, Seyran'ın ve Ferit'in bir araya gelmesine çok öfkelenecektir. Fakat olaylar kendi çıkarları doğrultusunda ilerleyince olanlara ses çıkartmayacak. Hatta Suna da tekrardan yalıya dönecek diyelim ve analiz tahmin videomuzu burada sonlandıralım. Dizi hakkındaki yeni gelişmelerden daha fazla haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.